Hukukta uzmanlaşmak tabii son dönemin moda bir kavramı. Eskiden bilgi damlardı. Sonra akmaya başladı ama şimdi oluk oluk akıyor. Bu süreçte hukuk alanları da çok genişledi. Dolayısıyla temel kavramları tabii ki bilmek lazım. Temel medeni hukuka giriş, borçlar genel. Bunlar temel konular ve bunları bilmeden bir hukukçu olmak mümkün değil. Buna ben platform diyorum. Yani bu platformu kurmak durumunda bir hukuk öğrencisi. Bunun üzerine belli bir alan kendisine belirleyerek tahkim hukuku, bilişim hukuku, rekabet hukuku, fikri mülkiyet hukuku, enerji hukuku, inşaat hukuku yeni yeni branşlar karşımıza çıkıyor. Yani bir on beş yirmi sene önce Türkiye'de bilişim hukuku kavramı duyulmuyordu. Bir kanun çıktı. Bunun üzerine ardından yönetmelikler, ardından bir sürü içtihat oluştu ve bilişim hukuku diye bir hukuk alanı ile karşı karşıyayız. E, Fikri mülkiyet hukukuna baktığınızda bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan iki e, yıllarında ben öğrenciyken e, İstanbul Hukuk Fakültesi'nde e, fikri mülkiyet hukuku seçimlik bir dersti. Ve burada telif hakları, marka ve patentle ilgili kavram düzeyinde basitçe e, ders anlatılır ve geçiştirilirdi. E, Ama bugün fikri mülkiyet hukuku deyince yine bu temel kavramlar, yani telif hakları, patent hukuku, marka hukuku, ama bunun ardından tasarım hukuku, coğrafi işaret hukuku, e, geleneksel bilgiler, folklor, e, biyoçeşitlilik, e, geleneksel ürün adları, e, faydalı model, alan adları gibi alan o kadar çok genişledi ki e, bu ticaret hukukunun e, klasik konularını bile aşar şekilde bir fikri mülkiyet hukuku ile karşı karşıyayız. Bu kadar geniş bir alanda e, söz söylemek bile çok zor. Ama fikri mülkiyet hukuku hukukun ellide biridir aslında. Yani elli tane branş varsa fikri mülkiyet hukuku onlardan bir tanesidir. E, şimdi fikri mülkiyet hukukunda uzmanlaşabilmek için e, ne yapmak lazım e, dediğimizde e, ilk sırada bir defa dil öğrenmek gerekiyor. Yani yabancı dil, çünkü fikri mülkiyet hukuku uluslararası bir hukuk alanıdır. Uluslararası anlaşmalarla e, harmonize edilmiş durumdadır. E, bugün e, Amerika'ya da gitseniz, Japonya'ya da gitseniz e, patent hukuku dendiğinde üç aşağı beş yukarı belli e, sütunlar üzerine, e, benzer sütunlar üzerine inşa edildiğini görürsünüz. Önemli farklar vardır yine de detaya girdiğinizde. E, bununla birlikte uluslararası anlaşmalar ekseninde bu alanın e, uyumlaştırıldığını, harmonize edildiğini görürsünüz. E, Türkiye özeline baktığımızda uluslararası anlaşmalar ve Avrupa Birliği hukuku çerçevesinde fikri mülkiyet hukukunun çok ciddi şekilde e, uluslararası bir hukuk e, dalı haline geldiğini görürsünüz. Dünya Fikri Mülkiyet Teşkilatı, WIPO, e, Avrupa Patent Ofisi, E P O, e, işte telif hakları ile ilgili WIPO'nun yine e, internet anlaşmaları, e, Avrupa Birliği'nin e, konuyla ilgili yönergeleri ve tüzükleri. Bütün bunlar e, konunun aynı ya da çok benzer şekilde e, düzenlendiğini uluslararası arenada onun Türkiye'ye yansımasına baktığınızda e, bazı düzenlemelerin böyle cut copy şeklinde yapıldığını görürsünüz. Dolayısıyla e, işin felsefesine girmeye kalkıştığınızda e, uluslararası e, metinlerden beslenerek Türk hukukunu veya uluslararası içtihat hukukundan, e, Avrupa Adalet Divanı'nın kararlarından e, baktığınızda ya da E U I P O'nun, Avrupa Birliği Marka ve Tasarım Ofisi'nin kararlarından e, Türkiye'deki e, fotoğrafı okumanız bile mümkün. E, Türkiye alanına özeline baktığımızda burada e, iki tane idari otorite olduğunu görürsünüz. Bunlardan bir tanesi sınai haklarla ilgili Türk Patent ve Marka Kurumu, e, telif haklarıyla ilgili ise Kültür Bakanlığı bünyesinde Telif Hakları Genel Müdürlüğü e, şeklinde bir e, idari yapılanmayla karşı karşıyayız. Akademik olarak baktığımızda akademisyenlerin çok fazla burada özellikle son dönemde üretim yaptığını görürsünüz. Çünkü popüler bir hukuk dalı haline geldi. Ve bu alanda uzmanlaşmak istediğinizde elinizde eskiden olmayan kitapların, ondan sonra internet sitelerinin, mesela bu bağlamda Türk Patent'in resmi sitesini, telif haklarının aynı şekilde sitesini, uluslararasında E P O'nun, WIPO'nun sitelerini, ondan sonra özel siteler, mesela bizim fikri mülkiyet nokta com diye bir web sayfamız var, oraya bakabilirsiniz. Uluslararası alanda I P Cat'i takip edebilirsiniz. Bunları takip ettiğinizde zaten ciddi şekilde bir bilgiye maruz kalacaksınız. Yani o kadar çok bilgi dediğim gibi hızlı akıyor ki bütün bunlardan önce ise ne yapmak lazım? Kesinlikle bir ders kitabı formatında bir eserden yararlanarak bu alana giriş yapmayı öneriyorum. Orada bizim Fikri Mülkiyet Hukuku beşinci baskısı Seçkin Yayınlarından yeni çıktı. Oradan başlamanızı sizlere önereceğim. Benim de yazarlar arasında olduğum Rauf Karasu ve Temel Nal'la birlikte yazdığımız aşağı yukarı bir dört beş yüz sayfalık çok kapsamlı bir kitap değil hukukçular için. Oradan başlamanızı size önereceğim. Onun ardından daha detay kitaplara bakabilirsiniz. Telif haklarında Mustafa Ateş hocamız, sınai haklar boyutunda başkaca o kadar çok artık üretim yapılıyor ki patentte, markada, tasarımda çok fazla ayrı ayrı kitaplara detay inebilirsiniz ve bu şekilde alana giriş yapabilirsiniz. Ardından ise uygulama, yani bu akademisyen olacaksınız, akademi E, avukat olacaksanız e, avukatlık pratiği veya marka patent vekilliği e, pratiği üzerinden olayı pratize etmek gerekiyor ki bir bilgi birikimine e, sahip olabilmek için e, işin pratiğini de mutlaka yapmak gerekiyor. Çünkü biz sadece felsefe ya da Roma hukuku ya da hukuk felsefesi değil, fikri mülkiyet hukuku gibi canlı bir hukuk alanını konuşuyoruz. Bu hukuk alanını pratize etmediğiniz sürece e, olayın e, deyim yerinde ise künhüne vakıf olamayacaksınız. E, e, teori ile pratiğin zaman zaman e, çakışmadığını, örtüşmediğini göreceksiniz. E, bu alanda bir noktaya ulaşabilmek için mutlaka hemen değil ama okumalardan sonra belli bir süre sonra mutlaka işin pratiğini yapmak gerekiyor arkadaşlar.